Bırak hayat seni olması gereken yere taşısın. Sen sadece ak. Rüzgarı hisset. Yolunu buluyorsun. Berna ile Akışta'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok özel bir programdayız çünkü hepimizin hayatında farkında olsak da olmasak da çok büyük bir yeri olan gülüşümüzü konuşacağız. Gülüş dediğimiz şey sadece estetik değil, aynı zamanda özgüven, iletişim, hatta hayata bakış açımızın dışa yansıması. Ve bu çok kıymetli konuyu işin hem bilimsel hem de estetik boyutuna hakim bir isimle alacağız. Ege Üniversitesi Diş Fakültesinden sevgili arkadaşım, uzman diş doktoru Elif Ercan Devrimci bugün bizlerle. Kendisi bizlere gülüş tasarımını, gülüş estetiğini, diş sağlığının sadece ağızla değil, bütün yaşamla olan bağlantısını anlatacak. Bugün hep birlikte öğreneceğiz. Gülüşümüz nasıl daha güçlü, nasıl daha sağlıklı ve daha doğal olabilir? Hadi gelin hep birlikte Elif Hoca'yı karşılayalım. Merhaba, hoş geldiniz Elif Hocam. Buyurun.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Buyurun. Ben kapıyı kapatayım. Günlük hayatta farkında olmadan en çok kullandığımız şey aslında gülüşümüz. Bazen kapı açar, bazen kalp kazanır, bazen de özgüvenimizin aynası olur. Ama şunu da biliyoruz ki herkes gülüşünden memnun değil. İşte bugün bu yüzden buradayız. Gülüşümüzü nasıl daha estetik, daha sağlıklı ve daha içimize sinecek hale getirebiliriz? Bunu konuşacağız. Hoş geldiniz Elif Hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok mersi, bizler de iyiyiz sizlerle olmaktan dolayı. Bugün e, ağız sağlığı, gülüş estetiği ile ilgili bir takım bilgiler vereceksiniz bize. Ama öncesinde Elif Ercan Devrimci kimdir? Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim. Bu güzel ortamda, e, bu güzel etkiyi bana yansıttığınız için çok teşekkür ediyorum ayrıca size.
Rica ederiz.
Ben Ege Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Restoratif Diş Tedavisi Anabilim Dalı'nda uzman doktor olarak çalışmaktayım.
Hı hı.
Aynı zamanda hem Ege Üniversitesi mezunu olup daha sonrasında da üniversitemde öğretim elemanı olarak devam etmekteyim şu anda.
Hı hı.
Bu şekilde.
Bu şekilde. Peki, bize kısaca gülüş tasarımı nedir ve diş hekimliğinde nasıl uygulanır anlatabilir misiniz?
Tabii ki artık özellikle gülüş tasarımı günümüzün en popüler terimlerinden bir tanesi ve bununla beraber de genellikle halk arasında Hollywood gülüş tasarımı olarak da daha çok karşımıza çıkıyor.
Evet.
Ama gülüş tasarımında biz şöyle bir şeyden bahsediyoruz. Aslında insanların gerek dişlerinde, gerek diş etlerinde çeşitli nedenlerden kaynaklı yaşadıkları bir takım sorunlarla, ister şekil bozukluğu olsun, ister renk bozukluğu olsun, bunlarla ilgili beklentilerindeki, kendilerini aynada görmek istediklerindeki durumda beklenti farklılıklarını diş hekimiyle daha nasıl iyi ve düzgün bir hale taşırızın tedavi yöntemi aslında gülüş tasarımı.
Hı hı. Evet. Kendi versiyonunun bir üstüne çıkarmak için değil mi bunların hepsi?
Evet, evet. Her zamanki gibi kendisinin en iyisi olma düşüncesi diyebiliriz belki de.
<chuckles> Evet. Gülüş tasarımı yapılırken hangi kriterler değerlendiriyor? İşte, e, hastayla birlikte konuştuğunuzda, e, baktığınızda tedavide dişlerin şekli, rengi, dizilimi, yüz oranları vesaire gibi ne takım şey, prosedürlerden, işlemlerden geçiyorlar?
Tabii. Yani aslına baktığınız zaman çok yönlü bir tedavi yönteminden bahsediyoruz biz. Gülüş tasarımı çok büyük bir derya deniz belki de aslında.
Hı hı. Evet.
Burada bizim için en önemli olan şey hastamızın bize hangi beklentiyle geldiği. Hastamız bizden ne istiyor? Geldiğinde olmak istediği insan, olmak istediği, kendini hayal ettiği şekil ne? Bunu algılamak. Tabii bunu algıladıktan sonra önce hastamızı dinleyip gerekli fotoğraflar, gerekli düzenlemeler alındıktan sonra hastamızı dinleyip hekim açısından bakıldığında neler yapabiliriz, neler olabilir ve bunun sınırlandırmaları ne? Aslında bizim için en önemli kısım bu. Bu noktada da bizim için yüz estetiği, gülüş tasarımı dediğinizde sadece dişler asla söz konusu değil. Dişlerin yanında en önemli nokta diş etleri.
Hı hı.
Diş etleriyle beraber dudağın pozisyonu, dudağın durumu, çene hattı, yüz hattı, burun, yüzünüzün şekli, dişlerinizin şekli, ovalliği ya da konik olması, bütün bunların hepsi tabii beraberinde diş sıralandırmaları, bütün bunların hepsi bizim için önem arz ediyor.
Oo, evet. Evet, evet. Hep diyoruz ya artık bütünsel bakmak lazım. Hani sağlıklı yaşamda hani dişlerimize kadar geçerli bir tabi olmuş oluyor, cümle olmuş oluyor.
Evet.
Peki estetik diş hekimliğinde en çok kullanılan yöntemler neler? Sizin kullandığınız şey zirkonyumlar, lamineler, diş beyazlatma ya da ortodonti tedavisini ele alacak olursak şu an günümüzde en çok tedavisi uygulanan hangisi?
Hangisi? Evet, aslına baktığınız zaman insanlar genellikle diş hekimine geldikleri zaman bir anda inanılmaz büyük bir değişim istiyor.
Yani A'dan Z'ye dönüşüm istiyor ve bunu da belki de en girişimsel yöntemlerle duymuş, algılamış olarak diş hekimine geliyor.
Hı hı.
Bu da aslında o zirkonyum dediğimiz porselen laminalar, porselen kronlar dediğimiz sistemler. Ama buna gelinceye kadar bir diş hekimi perspektifinden, uzman bir hekim perspektifinden, özellikle de restoratif diş tedavisi bizim için en minimal, yani en estetiği en minimalden hastaya verebilme dalı olduğu için de bir minimal yöntemler serisi var.
Evet.
Bunlar neler aslına baktığınız zaman? Hastaya en minimalinden bir beyazlatma tedavisiyle estetiğini kazandırabilirsiniz. Gerekli koşullarda sadece estetik dolgularla, estetik çok güzel, çok gelişmiş sistemlerimiz var. Onlarla, estetik kompozit venerlerle çok güzel bir estetik sağlayabilirsiniz hastaya.
Hı hı.
Bazı durumlarda sadece diş etine müdahale ederek, diş etinde kron boyu uzatma gibi işlemler yaparak, diş etinde seviyelendirme işlemleri yaparak hastaya estetiğini verebilirsiniz.
Hı hı.
Bazı hallerde sadece polisaj iş-, işlemi dediğimiz böyle diş taşı temizliği sonrasında o gerekli, e, koyu renk lekelenmeleri çıkartabildiğimiz polisaj ve fırçalanma ile ilgili işlemi yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bazı hallerde aslında şunu görebilirsiniz. Sadece bir ortodontik tedaviyle, diş teli tedavisi, Invisalign tedavisi gibi yöntemlerle sadece bir ortodontik tedaviyle de estetiğini sağlayabilirsiniz.
Evet.
Bütün bu daha az girişimsel olan işlemlerden sonra da daha protetik diş tedavisine yönelik olarak işte porselen venerler, porselen kronlar, zirkonyum kronlar devreye girmiş oluyor.
Hı hı. Bu durumda gerçekten uzman hekimlerle bir arada yol almak, eee, çok kıymetli olsa gerek.
Kesinlikle.
Çünkü hani hasta geldiğinde işte çok A'dan Z'ye komple bir değişim istiyor dediniz ya.
Aynen.
Hani sonradan onun verdiği pişmanlık da olabilir aslında.
Tabii ki geri dönüşümsüz işlemler de olabilir.
Çünkü öngörü bir yere kadar ve bundan dolayı da hani tekrar bu işlemlere yol alındıktan sonra oldu ki hasta pişmanlığıyla geri geldi. Tekrar bunların düzeltilmesi herhalde uzun bir yolculuk, belki de mümkün ya da değil.
Evet, yani evet. Aynen. Eğer siz gerçekten dişlere müdahale ettiyseniz, kesmek ve işte dişe müdahale olarak ettiyseniz bunun geri dönüşümü olmuyor. Ama ona kadar hastanıza bir ön prova işlemiyle yapabileceğiniz işlemleri ön prova olarak gösterip, bakın bunu bunu yapalım, böylesinde yol alalım dediğiniz noktada öncelikle daha az girişimsel işlemlerle hastaya acaba soru işaretlerini birazcık daha gidererek hareket etmiş oluyorsunuz tedavi yönteminde ama daha sonrasında tabii ki bu ortak bir tedavi biçimi.
Evet, evet. Evet. Hı hı. <unintelligible> Hı hı. Kademeli bir gidişle, evet. Az önce söylediniz ya, Hollywood Smile gülüşü çok konuşulan bir şey gerçekten. Eee, bu yaklaşım gülüş tasarımını, eee, hangi ölçüde etkiliyor?
Aslına baktığınız zaman bu yaklaşım artık gülüş tasarımının, nasıl diyeyim size, en büyük versiyonu artık. Çünkü insanların estetik beklentileri çok değişti. Eskiden baktığınızda biraz daha doğallık belki evet ön plandaydı. Sonrasında acaba evet, yani biraz daha iddialı, biraz daha çok bembeyaz dişler, daha farklı bir, eee, gülüş elde edebilir miyim dediğiniz bir noktaya geldi.
İddialılık mı?
Şöyle baktığımda insanlar kendi istediklerine sahip olduklarında, kendilerini aynada görmek istedikleri o noktaya geldiklerinde bence sosyal yaşantıları çok etkileniyor Berna Hanım. Yani o özgüven insanlara gerçekten biraz daha oturuyor.
Hı hı.
Çünkü görmek istedikleri, kendilerini bulmak istedikleri yerde oluyorlar.
Evet. Evet, evet.
Doğru tedavi yöntemleri, doğru şekilde sosyal hayat olsun, iş hayatı olsun, özgüven olsun, insanların birbirleriyle konuşma ortamlarındaki kendilerini hissettikleri rahatlık olsun ve mutluluk olsun, bence gerçekten bu noktalarda insanlara geri dönüşümü var.
Evet. Evet, yani en önemlisi bazen de bu oluyor.
Evet, yani
Hani, e, kendini mutlu hissettiğin nokta oluyor karşı taraftan ziyade. Belki aslında çok göreceli bir kavram ya, çok da uygun olmayan bir dişe sahip oldu ama kendi mutluysa, e, da evet, var.
Evet, yani evet, bazen hekim olarak siz mutlu olmayabiliyorsunuz.
Evet.
<chuckles> Çünkü aslında o kişinin istediği belki sizin istediğiniz doğallığa yakın değil ya da tam tersi durum.
Evet. Evet.
Eee, ama hasta o koltuktan çok memnun ve çok mutlu kalkıyor.
Evet.
Bu gerçekten kıymetli bir şey.
Ve kıymetli. Peki bu anlamda dijital diş hekimliği çok gelişti biliyoruz.
Aynen.
Bu dijital gülüş tasarımı, D S D diyorsunuz sanıyorum.
Hı hı.
Hastaya nasıl avantajlar sağlıyor?
Tabii ki diş, yani artık dijital bir çağda olmanın verdiği getiriyle beraber diş hekimliği de çok ciddi bir dijital sürecin içerisinde. Bu tabii çok uzun yıllardır böyle ama son dönemde çok daha fazla gelişti.
Evet.
Burada hastaya sağlanan en büyük konfor aslında hasta işlem bittiğinde nasıl bir görüntüye sahip olabileceğini bile görebiliyor. Öyle üç boyutlu yönlendirmeler, öyle dijital iş akışları var ki bittiğinizde sizin yüzünüzdeki o dişlerin yeni versiyonu ve şekilleri neye dönüşebileceğinizi görsel olarak size sağlayabiliyor.
Hı hı. İşte. Görün.
Bazı durumlarda ölçüler alıyoruz, ön prova işlemleri, mock-up dediğimiz sistemler var. O sistemlerle ön bir işlem yapıp size önden dişlerin şekillerini gösterecek ön prova restorasyonları yerleştiriliyor ve siz onları takıp ayna karşısında burası böyle olsun, burayı şöyle olabilir mi gibi işlemlere çok net karşılaşabiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bu da çok büyük bir avantaj. Hem süreç avantajınız var, eee, süreç çok da evet, hem de işi şansa bırakmıyorsunuz.
Evet. İşi şansa bırakmıyorsunuz. Evet.
Bittiğindeki görseli görmek çok büyük bir konfor.
Evet. Çok da büyük kolaylık. Evet.
Evet, yani hem hekim açısından hem hasta açısından büyük kolaylık.
Evet. Peki hocam, gülüş estetiği yaptıran kişilerde en sık hangi beklentilerle karşılaşıyorsunuz?
Z ile karşılaşıyorsunuz herhâlde.
<chuckles> Tabii, aslında baktığınız zaman oradaki beklenti çok, nasıl diyeyim size, yani inanamayacağınız noktalara gidebiliyor. <chuckles> Yani, "A, ben bunu böyle beklemiştim ama böyle oldu ya da böyle olmaya devam."
Hımm. Hı hı.
Yani orada, işte, o dijital iş akışı kısmındaki kısım gerçekten önemli.
Hı hı.
Hasta sizden çokken kendinin daha iyi versiyonunu olmak istediği için ilk başta geldiğinde bunu bunu istiyorum diyor ama sonraki bitiş noktası aslında baktığınız zaman belki biraz daha farklı olabiliyor.
Evet. <unintelligible>
O noktada ilk anda aldığınız fotoğraflar ve hastanın son ana geldiği kısım çok önemli.
Evet.
Tabii bu noktada hasta aslında bir noktada doğallığı da istiyor. Hem gülümsesin, her şeyi istiyor.
Her her şeyi. <chuckles> Sen evet.
Hem her şey çok iyi hâle gelsin ama hem o doğallıktan da vazgeçmesin. Diş eti de olduğu gibi güzel gözüksün ama dudakların durumu, yüzünün şekli, hem her şey hem değişsin hem değişmeden algılansın istiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Yani Hollywood'a uyum sağlayayım diye düşünülüyor herhâlde ama dijitalde de böyle bir sıkıntı oluyor mu?
Aynen öyle, aynen öyle.
Di ııı, dijital gülüş gülüş tasarımı yaptığınızda? Yani orada kendini görüyor aslında, o versiyonunu görüyor ama sonrasında yine de yine de olabiliyor.
Evet ama tabii ken Tabii ki olabiliyor. Şöyle düşünelim, kendini görmekle, yani o ekranı üzerinde kendini görmekle kendine o dişler uygulandığında aynaya bakmak arasında bile fark oluyor.
<unintelligible> Hı hı. Farklı.
Çünkü ağız ortamı sonuçta yaşayan bir ortam. Bir de her şeyi sadece şeklen yapamıyoruz biz maalesef.
Evet.
Yani sadece estetiği göze alamıyoruz.
Evet.
Biz aynı zamanda hem biyolojik yapıyı hem de fizyolojik kısmı, eklemlerin durumunu, kapanışı, her şeyi göz önüne almak durumundayız.
Şey, damak tabii ki, evet, çene.
Bazen o kapanışta birtakım değişiklikler oluyor.
Evet.
İşte, hareketli sistemlerde de değişiklikler olduğu için orada oynamalarla birlikte mutlaka ki farklılıklar olabiliyor.
Mutlaka çıkıyor pürüzler. <chuckles> Peki. Eee, hastalarınızda gülüş tasarımı sonrası gözlemlediğiniz en belirgin değişim ne oluyor? Mesela, hani, biraz da bahsettik ya, işte, öz güven, sosyal hayat, iş hayatındaki performansı gibi değerlendirecek olursak fark.
Hakikaten fark ediyor. Yani özellikle genç nesil bir, işte, artı on sekiz yaş üzerine geçtikten sonra o estetik beklentisi artık yaş olarak çok azaldı. Yani on üç yaştan itibaren insanlar artık diş beyazlatma işlemi yapmak istiyorlar.
O! Evet.
Evet, yani o sosyal yaşantının, belki de sosyal medyanın bu kadar, eee, fazla kullanılmasının da getirdiği bir Evet, getiriyle beraber insanlar daha çok onun içerisinde olmak istiyorlar ve birbirlerini çok örnek alıyorlar.
Çok belki değil, <chuckles> belki değil, direkt herhâlde etkisi olduğunu düşünüyorum ben. Hı hı. Evet.
Onunla birlikte hakikaten o girdikleri ortamlardaki öz güven, kendilerini daha iyi hissetme şekli.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bu en basitinden, hani, hep gülüş tasarımı üzerine diyoruz. Bazen öyle bireyler görüyoruz ki çok güzel, yani güzelliğine gıpta ediyor insanlar ama dişleri çok çapraşık ve sıkıntılı olduğunda gülerken ağız kapatmak durumunda kalıyor.
Evet. Evet. El kapatıyor. Evet.
Şimdi bunu yapan bir insanı siz artık elini çektirip büyük bir özgüvenle karşınıza verdiğinizde o kişinin hayatı bence tamamen değişmiş oluyor.
Evet. <chuckles> Evet. Ya, harika gerçekten. Ne kadar önemli aslında değil mi?
Tabii ki, evet.
Bir küçük ayrıntı gibi dişlerimiz görünse de, eee, insanlar bunu işte modayı takip ederek, işte, ya da spor salonlarında birtakım işte kendilerini geliştirerek gösterirken hâlbuki bir dişe kadar gelmiş ki aslında belki de en önemlisi bunlardan, eee, diye düşünüyorum ben.
Yani küçük bir ayrıntıyla bile Aynen.
Direkt yüze odaklı iletişim kurduğumuz için hakikaten son derece değerli bir yerde şu an gülüş estetiği.
Ay Aynen, aynen.
<chuckles> Peki estetik gülüş ile doğal gülüş arasında dengeyi nasıl kuruyorsunuz?
Evet, işte o noktada ben biraz önce bahsetmiştim ya size, yani biyolojik ve fonksiyonel şeylerin hepsini bir araya almış olmak lazım.
Evet. <chuckles> Evet.
Daha multidisipliner olarak bakmak lazım. Tek yönlü değil, sadece hastanın beklentisi bizi karşılayacak durum değil. Bu noktada yüzü bir bütün olarak aldığınız zaman bir diş hekiminde, bir estetik olarak dişlerin bile boyutlarının oranları var. Mesela altın oran dediğimiz oranlar var.
Evet.
Ön dişlerinizin, yan dişlerinizin ve köpek dişlerinizin birbirine oranları, aksları var. Bu aksları, alt üst çene farklılıkları var.
Alt üst. Hı hı.
Bu aksların dudaklarınızla uyumu, burun kenarlarınız ve göz bebeklerinizle uyumu, bunların hepsi bir bütün halinde aslında. Bütün bunları verdiğinizde ve diş eti sağlığına önem verdiğinizde, diş etinin görünür kısmına, görünür alana da önem verdiğinizde, beraberinde de koruma yöntemleriyle bir araya getirdiğiniz zaman işte o gerçekten hem doğal gülüş, hem hastaya doğal olanı vermiş oluyorsunuz hem de estetik olanı vermiş oluyorsunuz.
Hı hı. Evet. Müthiş. Altın oran sadece mimaride yok demek ki her şeyde var değil mi?
Aynen öyle. Altın oran aslında hayatımızın, eee, en küçük alanında bile var.
<chuckles> Evet, evet, evet. Gülüş tasarımı sadece estetik mi yoksa ağız sağlığı açısından da faydaları var mı diye sorayım.
<chuckles> Tabii, aslında böyle tasarım diyoruz, gülüş diyoruz.
<laughs> Cevaplar ara ara geldi.
O zaman sanki çok estetikmiş gibi geliyor ama değil.
Evet.
Bazı durumlarda gerçekten özellikle ortodontik bozuklukların olduğu durumlarda, çapraşık durumlarda ya da, eee, ileri derecede yüksek çürük riskine sahip olan bireylerde, ön bölgelerde özellikle çürük riski olduğunda, çok ileri yüksek çürük alanları olduğunda bunları restore etmek, bütün bunların hepsi aslında bizim için bir yandan da biyolojik ve fonksiyonel olarak düzenlenip gülüş tasarımının sağlanması açısından avantajlı.
Evet. <unintelligible> Avantajlı. Peki ben izleyiciler için de sormak istesem, günlük hayatta gülüşümüzü korumak ve yapılan uygulamaların uzun ömürlü olması için en temel yapılması gereken şey nedir?
En temel yapılması gereken şey nedir dediğimizde, evet artık işin en güzel kısmını yaptık, her şey çok güzel oldu, çok iyi bir gülüşe sahip olduğumuzu düşünüyoruz, beklentimizi karşıladı.
Ay.
Bundan sonra artık onu korumak var. Korumak dediğimiz şey de Yaptığımız restorasyonların ya da yapılan herhangi bir işlemin diş eti sağlığıyla uyumunu beraberinde getirmek.
Hımm.
Bunun için oral hijyen eğitimi dediğimiz, biz hastalarımıza mutlaka diş etine ve restorasyonlarına nasıl bakması gerektiğine, bununla ilgili diş ipi kullanımı, arayüz fırçası kullanımı, diş fırçasının doğru kullanımıyla ilgili mutlaka eğitim vermek durumundayız.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama bizler eğitimi vermekle yükümlüyüz. Hastanın da ömrü boyunca bu eğitimi kendi hayatına bir rutin olarak ve doğru bir rutin olarak aslında çok hızlı hareket ederek değil, yeteri zamanda gerektiği kadar düzgün bir özenle yapıyor olması lazım.
Gerisi. Evet. Doğru.
Ama sadece korumak da yeterli değil. Herhangi bir işlem yaptırdığınızda diş hekiminizle, diş hekiminizin sizi yönlendirdiği doğrultuda gerekirse altı aylık periyotlarla, gerekirse bir yıllık periyotlarla mutlaka yapılan işlemlerin kontrol seansı önemli.
Kontrol.
Hani her durumda olduğu gibi kontrol bizim için oldukça önemli.
Evet. Peki Elif Hocam, bir diş hekimi olarak hastalarınıza iletmek istediğiniz mesajlar var mı? Buradan hastalarımıza buluşturalım size. Buyurun.
Tabii ki seve seve. Bir diş hekimi olarak hastalara iletmek istediğim bence en ana mesaj, en estetik yöntem aslına baktığınız zaman sizin için en doğal olan yöntem. Doğallığı seçmek aslında bir insana o en samimi gülüşünü, en keyifli halini, en kendini rahat hissettirdiği hali ön plana çıkarmak oluyor. Bu noktada yaptırdığınız işlem her ne olursa olsun mutlaka uzman ellerle, doğru kişilerle, doğru beklentiyi düzgün tedaviyle karşılayacak nitelikte olmalı. Bu noktada da herhangi bir işlem yaptırmışsanız bile onunla ilgili mutlaka kontrol seanslarını atlamamanız gerekiyor. Hekimlerinizin önerdiği doğrultuda, hekimlerinizin sizler için doğru gördüğü şekilde yönlendirmelerini mutlaka takip etmeniz ve özellikle de ağız sağlığı bakımından asla vazgeçmemeniz gerekiyor. Sanki günlük rutinimizde ağız sağlığı en göz ardı edilen yöntemlerden, en aman oluverir nasıl olsa bu akşam yaptım, ertesi akşam daha yaparım ya da bu akşam vazgeçtim, dişlerimi fırçalamadan yattım, ertesi akşam nasıl olsa yaparım şeklinde hareket ettiğimizdir. Ama baktığınızda sabahları saçlarımızı taramadan evden dışarı çıkmayız. Ama bu noktada dişlerimizi fırçalamadan çıkabiliyoruz.
Ya.
Bizim için ileriyi de göz önüne alarak mutlaka ağız ve diş sağlığı gerçekten çok önemli. Baktığınız noktada kendinizi görmek istediğiniz kısımda, aynada kendinizi iyi hissetmek istediğinizde diş eti sağlığınız en önemli noktalardan biri olduğu için ağız bakımından asla vazgeçmiyoruz.
Sabahları ve akşam yatmadan önce mutlaka diş bakımınızı yapıp diş fırçalama işleminizi yaptığınızın ardından diş ipi uygulamasını, son dönemde güncel olarak ağız duşları da kullanılmakta. Yapılan işlemlere ve gerekli durumlara göre hekiminizin yönlendiği doğrultuda oral hijyen bakımınızı mutlaka göz ardı etmeyiniz.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz Elif Ercan Devrimci'ye. Peki hocam, samimiyetinize dayanarak ben çok merak ediyorum. Böyle bir hasta doktor ilişkisinde unutamadığınız bir hastanız, bir, e, konusu ve anısı var mı sizde?
Tabii aslında böyle <chuckles> sorunca bir sürü şey insanın aklına geliyor tabii düşününce ama burada mesela en son bahsettiğim kısımla ilgili söyleyebilirim.
<chuckles> Bir anda. Hı hı.
Hekimlerinizin önerilerine dikkat etmek konusunda. Bizim alanımızda çok fazla diş beyazlatma yapılır. Ben kendim de çok fazla diş beyazlatma işlemi yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama diş beyazlatma işlemi yaptığınız zaman hastalarımıza beyazlatma sonrası dikkat edilmesi gerekenlerle ilgili çok ciddi uyarılarda bulunuruz. Ve hatta bu uyarıları bir yazılı metin olarak da hastamıza sunarız.
Evet, evet.
Bunlara bunlara dikkat etmeniz gerekiyor şeklinde.
Evet.
Bayağı önerilerde bulunuruz.
Ne gelecek arkasından?
Evet. Özellikle diş beyazlatma işlemi yaptırdıktan sonra bir on gün kadar, e, renkli gıdalar tüketmeyiz, renkli içecekler tüketmeyiz, işte her şeye dikkat ederiz.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili bu çok ayrı, derya deniz bir konu. Ve biz hastamıza dedik ki işte bir yerine döküldüğü zaman tenini boyayan ya da kıyafetini boyayan işte kırmızı şeylerden, çok yeşil şeylerden, gıdalardan uzak durman gerekiyor.
Hı hı.
İşte mesela daha çok kırmızı ve baharatlı, ağır yoğun gıdaları tüketmemelisin de daha işte beyaz, yoğurttur, süttür bunları tüketmelisin gibi biz hastamıza gerekli uyarılarda bulunduk.
Hı hı.
Aradan iki gün sonra hastalarımızdan bir tanesi bizim asistanlarımızın hastasıydı kliniğimizde.
Hı hı.
Kliniğe geri geldi. Bembeyaz olmuş dişlerle gönderdiğimiz hastamız turuncu dişlerle geri geldi kliniğe. <chuckles> Ve dedi ki siz benim dişlerime ne yaptınız? <laughs> Bu nasıl böyle oldu? Benim dişlerim, ben söylediğiniz her şeye uydum. Bana verdiğiniz her türlü şeye uydum. Benim dişlerim turuncu oldu. Dedik ki sorguladık, ne yaptınız? Yani ne ettiniz?
Havuç mu tüketmiş acaba?
Ee, işte tost yedim, içine koyduklarıma dikkat ettim. Ee, ne içtiniz? Ne, tostun yanında işte portakal suyu içtim falan. Hasta anlatıyor. Bir dakika dedik hastaya. Ne içtin? Portakal suyu içtin.
Portakal suyu. <chuckles> Ama siz söylemiştiniz.
Ama biz turuncu dememişiz hastaya. <laughs> Böyle bir noktada hakikaten gözenekleri açtığımız bir işlem, diş beyazlatma işlemi.
A, evet. Eee, kaç bir hafta mı dikkat edeceğiz?
on gün kadar, on gün kadar dikkat etmemiz gerekiyor.
on gün, eee, dikkat edeceğiz.
Evet, ondan sonra zaten, e, normal hayatımıza, rutinimize geri döneceğiz.
Sonrasında, eee, devam edeceğiz normal rutinimize. Evet, evet.
Ama tabii böyle bir tabloda hasta geldi. Çok kısa bir süre içerisinde geri geldi hasta. Küçük bir polisajlama işleminden sonra eski rengine geri döndü.
Tekrar
Evet, ama hasta gelmeseydi Aradan bir zaman geçseydi bu hakikaten oturmuş bir durum olup bizim tekrar işlem yapmamız gereken bir durum haline gelebilirdi.
Evet.
O yüzden biz artık hastalarımıza mutlaka yazılı beyanlar verirken olabildiğince detaylı olarak aktarma yapmaya çalışıyoruz.
Açıklamalarda.
İşte bu yüzden diyorum hekimlerinizin önerileri çok kıymetli, mutlaka onlara uymak durumundasınız.
Peki, harika bir cevaptı. Gerçekten aydınlatıcı oldu. Peki son olarak sizin için ideal gülüş neyi temsil ediyor, neyi ifade ediyor?
Ee, bizim için ideal gülüş neyi temsil ediyor, neyi ifade ediyor? Bunu çok sıcak ve çok samimice söyleyeceğim. Sizin gülüşünüzü ifade ediyor.
Ya. <laughs>
<laughs> Çünkü, e, ideal olan benim penceremden, benim uzmanlık bölümümden baktığınız zaman hem estetik hem de doğallığı bir arada getiren, perçinleştiren bir gülüş sistemi. Dolayısıyla artık günümüzdeki ihtiyaçlara da baktığınız zaman genellikle böyle tek bir cepheden çıkmış gibi hep aynı bakan yönler değil, aynı bakan gülüşler değil, her insanın kendi yüzüne has, kendi doğallığını koruyacak, o samimi gülüşü, samimi kahkahayı arzu ettiği gibi dişlerini göstere göstere, diş etlerini göstere göstere, tüm sağlığını, tüm altın oranını bir arada sunacak gülüş aslında hem en samimi gülüş olmuş oluyor hem de en estetik gülüş olmuş oluyor.
Evet. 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 Çok teşekkür ederim. Bu cevap da bana sürpriz oldu burada.
<laughs> Hakikaten.
<laughs> Benim yani estetik şeyim olmadı henüz. Çok küçük yaşta ortodonti tedavisi görmüştüm ama hani durum bu.
Ama bir ortodontik tedavisi görmüş olmanız sonrasında, bakın aslında çok en az girişimsel yöntemlerden biriyle, çok küçük yaşta gördüğünüz ortodontik tedaviyle kendi doğal dişlerinizi yüzünüzde gayet güzel estetik vaziyette diş etlerinizin uyumu, dudaklarınızın uyumu, yüzünüzün uyumuyla bir bütün olarak çok da güzel taşıyorsunuz.
<laughs> Bizde böyle. Evet. Hı hı, halledin. Evet. Evet. Evet.
Yani bence bu çok kıymetli bir şey.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Harika bilgilerdi, harika bir cevaptı. <laughs> Son dakika finalde. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bizim soracaklarımız bu kadardı.
Bu imkanı bana sunduğunuz için çok teşekkür ederim.
Ben müsaadenizle izleyicilerimize dönmek istiyorum.
Çok sağ olun. Tabii ki, çok teşekkürler.
Teşekkürler. Gülüş aslında insanın en sade ama en güçlü imzası. Bir gülüş bazen kalpleri iyileştirir, bazen yolumuzu aydınlatır, bazen de kelimelerin söyleyemediğini anlatır. Bugün gülüşün sadece estetik bir detay olmadığını, aynı zamanda özgüvenimizin, sağlığımızın ve hayata bakışımızın yansıması olduğunu bir kez daha gördük. Unutmayalım, kendimize bakmak, dişlerimize özen göstermek sadece dış güzellik için değil, içimizdeki ışığı daha çok parlatmak için. Çünkü dünya sizin gülüşünüzle güzelleşiyor. Sevgili ışığımız Elif Ercan Devrimci'ye çok teşekkür ediyoruz ve sizlere de hatırlatmak istiyorum. Dünya sizin gülüşünüzle güzelleşir. Paylaşın, çoğaltın, ışığınızı yansıtın ve her daim olduğu gibi gülüşle, sevgiyle, umutla ve mutlaka akışta kalın.